Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Daha demin video çektim, olmamıştı. Şimdi tekrardan çekiyorum. O videoyu yükleyemedim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte portal yapacağız Minecraft'ta. Şimdi o geçenki madene gidiyoruz. Abim kapıyı şlaps diye kapattığı için. Mustafa kapatsana kapıyı. Tamam. Şimdi o madene gidiyoruz. Abim kapıyı şlaps diye kapanıyor. Gene de kapanmıyor. Çünkü laps diye kapatırsan tabii kapanmaz. Şimdi nerede o? O madene gidip hemen hızlıca şey yapacağız arkadaşlar. O lavın üstüne dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben o lavı bulup bir geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Şimdi buradaydı şey lav. Bak tam şuradaydı. Tam şuradaydı. Tam şurada bir yerde. Tam şurada. İşte bak burada. Burayı daha deminki videoda kazmıştım. Yavaşça inmem lazım. Daha demin lava düştüm diye o videoyu çekmedim. Sırf lava düştüm diye ya. Tabii ki de. Şimdi buradan tam lava tutturmam lazım. Ah, lava değildi. Dök. Dök ya şunu. Al. Al bunu buradan. Al bunu. Al bunu. Ya birader alsana. Vallahi küçük bu oyunu. İşte obsidyenlerimiz. Arkadaşlar ben şimdi bu obsidyenleri hemen kazıp geliyorum. Arkadaşlar güzel bir yerde başlatayım dedim. Arkadaşlar gitti iskelet beni öldürdü. Şimdi o iskeletten intikamımı alacağım. Burada bir 7 tane obsidyen kazmışım. İskelet senin için geliyorum. Bekle bakayım, sen bekle. Ben o iskeletten gidip intikamımı alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Burası, burada bir tane blok vardı. Buradan bir girdim elmas. Arkadaşlar ben harbiden bu zamana kadar buradaki deliği nasıl göremem? Nasıl ben böyle bir suç yaparım? Elmasın ardından elmas çıkar. Bir de 52'deyim normal. Kat 53'teyim şu anda. Normal yani. Şimdi arkadaşlar kazıyoruz. Dök şunu.
Mini, mini, mini. Dolu. Gelme Mustafa, video çekiyorum. Kuzenim.
3, 3, 3, 3, 3. Şimdi şuna bir kere.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Olsun mu canım? Ha. Camiye gidince olsun mu?
Evet, 3 kere vurun.
Yüz. Yamyamlık yapma. Güzel bir yüz. Yüz.
Evet.
Böyle yaptı mı? Ondan sonra böyle. Kollar, ense, bacaklar. Sen burada telefonu. Tamam mı?
Tabakları verecektim.
He?
Dede niye odaya laps diye giriyorsun?
Akşamki tabakları verecektim.
Video çekiyorum.
Ahmet, şu an Muhammed bak burası ev, telefon çalıyor değil mi?
Video çekiyorum dedi.
Allah Allah, başlarım senin videona.
1, 2.
Alo. <laughs> Aslı'ya geldik. İşte çocuklar sabahleyin ağladılar.
Ne? Kapıyı mı kapıyı? Arkadaşlar ya videoyu durduramamışım ya, pardon. Ben şu portalı bir yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Daha deminki videoyu durduramamışım. Bağırışlar için özür dilerim herkesten. Hatta çok çok özür dilerim. Binlerce özür dilerim. Şimdi bu konuyu unutalım. Şimdi portalımızın açılışını yapıyorum. Kurdeleyi kesiyorum, kesiyorum, kesmiyorum. Şaka şaka. Yaktım. Evet arkadaşlar, portalımız oluştu. Şimdi arkadaşlar şurada şey var mıymış? Arkadaşlar Gördüğünüz gibi. Bakın burada ineklerimiz, çiftliklerimiz falan var. Ne göstereyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bakalım Nether'a gidiyoruz. Nereye çıkacağını gerçekten bilmiyorum. O yüzden şimdi ya Allah diyelim, Bismillah diyelim. Gidiyoruz. Bir saniye olmadı. Kendim filmlerdeki gibi hissettim. Hani bazen böyle portallardan geçer ya Keloğlan. <laughs> De geçince oluyordu. Nether portalında beklemek lazımmış, onu unutuyordum. Onu unutmuşum. Arkadaşlar ben nereye çıktım ya? Hatta üstüne üstlük burada bir tane daha Nether portalı var. Neden? Arkadaşlar ne alaka bilmiyorum. Şu odunları ben yapmıştım ama bu Nether portallarını falan da ben yapmıştım. Nasıl buraya çıktım bilmiyorum. Kalenin yanısıydı bura. Yanıydı bura. Aa, ne oluyor? Geç geç geç. Arkadaşlar sanırım bir dahaki bölüme kalacak. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Bir dahaki bölüme kalacak. O bana mı geliyor? Yok. Al. Al bunu. Gel. Gel babana. Gel bana, gel gel gel. Gel gel gel. At bana onu. Hadi. Sıkıyorsa at lan.
Burada kim var burada bu portalda?
Ben varım. Video çekiyordum enişte.
He?
Video çekiyordum.
Ama bu kapıyı kapatırsan biz havasız kalırız.
Havasız mı? Ne alaka?
Balkondan ceyran gelmezse biz pişeriz.
Şey var ya. Yemek mi yiyorsun?
Birazdan yiyeceğiz.
Tamam.
Açık kalsın eniştem.
Ben de şimdi videoyu bitirip geliyorum, tamam.
Tamam. Videoya yine çeksen ya açık kalsın. Bir zararı yok.
Yok yok, ses geliyor diye kapattım ben onu.
Zaten şimdi bitireceğim neyse.
Ha?
Şimdi bitireceğim neyse.
Duru. Niye böyle Aydın? Yan taşı yok mu?
Arkadaşlar ben video duruk zannediyordum. Eniştemle konuştum filan. Arkadaşlar daha deminki olayı gördünüz mü? Benim yaptığım eski evime gitmiştik. Ne oldu bilmiyorum. Nether portalları birbirine karıştı arkadaşlar. Bütün Nether portalları artık aynı yere çıkıyor. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bir dahaki bölüme ben de bütün meseleyi çözeceğim. Her şeyi yapacağım. O şeyleri falan toplayıp öyle geleceğim arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Artık burada videoyu kapatıyorum. Çok karma karışık şeyler oldu. Bunlar nasıl oldu ben bilmiyorum. Eski evime gittim. Yani arkadaşlar çok karmaşık şeyler oldu. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Karmaşık karışık şeyler olmaya devam ediyor. Bir dahaki bölüm bunu çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar gene videoyu durdurmuşum. Kapatmamışım. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.